Selamünaleyküm arkadaşlar. Siz de aleyküm selam diyor. Arkadaşlar, ben dün pazarda, Perşembe pazarda çok güzel hediye aldım. Hediye nedir biliyor musun? Tereyağı getirdiler dün bana. Kim getirdi? Benim hem takipçimdir, hem gelip de eltisiyle ikisi bende alışveriş eden bir bayandır. Allah razı olsun, işi gücü rast gitsin. Bayan Giresunlu, eşi Ardahanlı. Giresun'a ve Ardahan'a kucak dolu sevgi saygı gönderiyorum. Böyle güzel insanları çıkar olduğu için. Bütün dünyaya selam olsun da ama onlar da ben dedim ki parayla bana tereyağı getirecek arkadaşlar. Bana böyle tereyağı getirmiş. 2 kilo. 2 kilo da böyle getirmiş arkadaşlar. Sonra ben dedim ki ya dedim ne kadar dedim para fiyatı dedim. Aşk olsun dedim Menekşe abla dedi. Hediye parayla olmaz dedi. Ben dedim sana bir tane fincan şey yapayım, hediye edeyim. Yok dedi. Başka zaman olur ama şimdi ben sana hediye getirdim, sanki karşılığını istemiş gibi olurum dedi. Allah razı olsun. İşi gücü rast gitsin. Hızır Aleyhisselam yoldaşı olsun. İnşallah evinde mutlu huzur yaşar. Onu ben o para alamaz mıyım? Alabilirim. O tereyağı ben alabilirim. Alabilecek kadar bir gücüm var. Ama o tereyağı bana getirdi ya, bütün dünyayı bana verdi. Gerçekten. Çok hoşuma gitti. Çok sevindim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hadi bakalım arkadaşlar.